Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte de video çekeceğim. Çok geç yayınladığımın farkındayım. Bugün yaptığımız köyün devamını yapacağız. Köy sadece böyle yapacağımızı mı sandınız? Hayır, bu sunucu çöp olmayacak. Bunu seri seri yapacağım. Tyson yaparız. Şu anlık yer lazım. Baktım aga video, benim yayınladığım bu Minecraft videosuna. Ben ederim bir tane daha atayım. Yine tutsun. Oğlum yaptığımız işte para gitmiş. Para var diye girmeyin oğlum. Para var diye girmedim ama yani para yok işte, para var diye gireceksiniz. Yok yani. Bana hiçbir para gelmiyor. Yani 571 görüntülenme. Ben şu anda bu videoyu çekiyorum. 2 gün sonra çektim bu videoyu şu anda. Yani bu videoyu %100 yayınlamış olurum. Hemen bir tane iki tane ev yapacağım. Çünkü yakında hemen uyuyacağım şimdi birazdan. Annem çağırıyor. Gece vakti kalma diye. Buna mecburum. Hemen şöyle bu evin aynısından yaparız. Durun. Geldik. Şimdi biz <coughs> köylü koyarız. Şöyle <coughs> evlerden yapacağım büyük bir zamanında o evlerden çok vardı. Sigmalar hiçbir zaman o evi unutmaz. Buradan böyle öyle. O evi kaldırdı galiba ama. Çok iyi bir yerdi be. Çok severdik. Ne? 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 No. Abartılı.
Yani bir tane yapacağım bundan. Arkadaşlar. Sesler geliyor arkadaşlar. Bizim bu videodaki amacımız ev yapmak, geliştirmek. Yani Minecraft YouTuber ol diyorsanız hemen yorumlara atlayın. Çünkü ben Minecraft YouTuber olmayayım mı size onu soracağım. Sonra gidip cevaplayın. Çok merak ettim yani. Ben Roblox YouTuber'ı mı olayım yoksa olmayayım mı? Yani siz Minecraft'ı bayağı bir sevmişsiniz. Baktım. İyi çıkmış. <coughs> Ben de şey yaptım. Attım işte. Video çekiyorum. Şimdi burası bir barınak olacak. Şöyle bir cam. Koyunlar için değil canım. Bir sonraki videomuzda da koyunlara bir barınak yapalım, çiftlik. Olur mu arkadaşlar? Yazın yorumlara. Yorumlar ellensin. Yorumları bir elleyin. Yorum yayı yaptım. Derim. Evet. Yarışmacı Yaşar atlıyor. Mükemmel bir atlayış. Blok koydum, sabah oldu. Blok koydum, sabah oldu. O ne? Kayıtta değil mi? Aa, durun bir. Yeni gelmedik, geri geldik. Hadi eyvallah. Aç lan kapıyı. Ya zombinin olmadığı ev yok mu? Ne yapacağız? Allah Allah. Ne oluyor burada?
Şöyle bir tane. Kapıyı da kilitliyorum. Hadi. Şöyle şöyle. Öldürdüler, öldürdüler. Neyse, çok da önemli değil. Sen kimsin lan evimde? Yani şey. Bu ne? Bir, iki, bir, bir, iki. Tamam. Şöyle yapsak olur mu? 1, 2, 3, 4, 5. Oluyor oluyor. Hadi o zaman camlara geçelim. Çatıya hiç uğraşamam zaten. Birazdan uyuyacağım. Şimdi 2 saniye sonra hemen uyumaya giderim. Hızlı olmam lazım. Çünkü her an annem beni çağırabilir. Yani <laughs> video da iptal olabilir. Olursa çok sinirlenirim. Bakalım şu. Ondan sonra kitaplık. İşçi olalım. Yani ben konuşmayı unuttum. Şey arkadaşlar.
Biz şu anda amacımız bir köy yapmak. Biz bu köyü zamanla yenileyeceğiz. Yani burası kocaman bir köy de olabilir. Seri de bitebilir. Her şey olabilir. Çatıyı kuralım. Şöyle burası köylerin bir barınak. Köylülerin yaşayacağı bir barınak. Burada köylüler uyuyacak, kalkacak, oturacak. Yapacaklar işte. Normal hayatta ne yapıyoruz? Yemek yiyoruz falan. Yatıyoruz, uyuyoruz, keyif yapıyoruz. Okula gidiyoruz. Yani. Kapıyı yok etmişsin ya, kapı. Tak tak tak. Aç lan kapıyı. Ben efekt koymayı bilmediğim için evet kendim. Efektleri kendim yapıyorum. Tak tak tak. Aç lan kapıyı. O ne? Tahta. Allah Allah. Güzel. Şöyle yaptık. 1, 2, 3. <laughs> Güzel. Burası tamamlandı. 1, 2. Güzel. Hı hı. Şuralara da yatak koyalım. Köylüler. Buralarda da yatsın. Şuraya da koyalım. Yazık ya bu köylülere. Zombilerin saldırısı altındalar. Aga. Üzüldüm lan bu köylülere. Bir de insanlar onların evlerini çalıyor. Onları Allah'ına kavuşturuyorlar. Aga be.
Bak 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 bak. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Bak şöyle bir dekorasyon yapacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi birazdan uyuyacağım. Annem söyledi. Hemen şurada 2 saniye hemen bitirelim. Şöyle köylüleri de koyalım. Köylü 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 köylü. Köylü. Yumurta yumurta yumurta. Anne bir beklesene. Şimdi dedim. Duymadıysanız bile. Köylü köylü. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 6. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. <coughs> Bugünkü videomuz da bu kadardı. Ve bye bye. Tabii olmadı. Ömer Taha Kral.